Değiştirdim.
Çöp adam çizmek zorunda mıyız?
Evet, taş abi şey. Taş paşamız. Bunu çiziyor eline. Diğer elinde ay yıldızlar vardı. Dur.
Diğerinde değil, aynı yerinde.
<coughs> Bunu çiziyor. Bu önemli bir şey. Taş ay yıldızına şansı getirdiğini söylüyor. Ben de bunun şansı getireceğini söyledim. Ve izliyoruz.
Yapma. Ne yapıyorsun ya?
Baka bakalım.
Ne yapıyorsun? Bak bak yapıyorum ki bizi.
Oku bunu.
Hı.
Ben okurum.
Kuma. Ya hayır. <laughs> Üç tane keçiyle çizmek zorunda mıyım? Bir tane çizsem.
İstiyorsan çizme. İstiyorsan bir tane çiz. Bak böyle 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 böyle.
Hmm. Ne yapıyorsun ya? Zoom çek. Ya ne yapıyorsun?
Burada bir şey var.
Ne yapıyorsun ya? Gerçek şeydi.
Sound when you punch.
Evet. Bir tane daha keçi çiziyor. Ay çok karışık. Bu ne? Nasıl bunu işliyorlar lan? Ben de bilmiyorum.
Ne?
Nasıl bunu işliyorlar diyorum.
Bayağı şu hatta daha fazla detayı da var da.
Hı hı.
Sensodyne Duoflex onaylıyor.
O kadar da değil abartma.
İki kat daha etkili diş arası temizliği. Çok güzel hareket.
Sen yıldız çizemediğin için mi böyle yaptın yoksa yıldız mı çizeyim? Böyle miydi? Sen yıldız çizemediğin için mi böyle yaptın yoksa bu böyle miydi?
Böyleydi böyleydi.
Tamam.
Ya da orijinalini açayım mı diyor ki?
Evet, evet, evet.
Açayım mı?
Üç, üç.
Nerede aşağı bak. Kendi tabletimden mi?
Hı.
Bir dakika.
Ben Müslümanım kardeş.
Üstüne mı?
Evet.
Tamam. Ne alaka?
Evet. Evet. Matematikte bile altı yaşında haç gidiyor. Sana şimdi haç çizeceğim.
O zamanlar Türkler Müslüman değilmiş.
Tamam, sana haç çizeyim.
Ama Müslümanlara çok yakın bir dinleri var.
Dur şuraya haç çizeceğim. Müslümanlıktan çıkartacağım.
Ne diyorsun ya?
Müslümanlıktan çıkartacağım seni. Sonra anneme diyeceğim ki abi, abi Müslüman değil çizeceğim. Sonra dedi hep bir çekecek. <laughs>
Ee, sen beni Müslüman çıkarırsan ben de seni hayattan çıkarırım. Al. Burada. Bu arada bu videomun ismi Taş dövme yapıyor isimli.
E sen onu ya.
Evet. Bu.
O zaman ben bunu yarım bırakayım.
Bacağını çiz. Şuraya, tam şuraya bak.
Heh, tamam. Tamam o ya. Tamam. Tamam şuraya.
<laughs> Böyle size detaylı gösterelim. Bunu biliyorsunuz. Bak bu iyi, bu iyi, bu iyi, bu iyi, bu iyi. Şunu, şunu, bunu, bunu.
Ne yaptık? Ansans
Peki buradaki ne olacak?
Ne? Ne, ne yapıyorsun ya?
Teş, ev birazdan canavarlar basacakmış telefon haber geldi.
Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Dikkatli olalım tamam mı? Eve canavarlar gelirse.
dokuz tane. doksan, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane.
Bir anda aa diye çığlık atıp evimize giriyorlarmış. Teş bir anda aa evimize giriyorlarmış.
Ya dur be! Hayır. Tabii ki bak şunu.
Bak. Canavarlar geliyor.
yedi, sekiz.
Canavarlar geliyor. Canavarlar geliyor. Canavarlar geliyor.
Abi! Ne oluyor? Hiç komik değil. Dur kaç tane el tuşu var? bir, iki, üç, dört, beş. Ah! Ya ne yapıyorsun ya?
Bir şey yapmışım, ne yapmışım?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ne yapıyormuşum?
Ya ne yapıyorsun? Bir. Bir tane var. Ya yapma! Çekme ya! Kapatıyorum.
Ne oluyor? Canavarlar geliyor.
Ya yapma! Hiç komik değil. Ya çekme şu video.
Çekmeyeyim mi?
Kapat.
Niye?
İstemiyorum.
Az önce istiyordum.
Ben istemiyorum.
Az mı geçti?
İstemedim.
Tamam. Çok güzel ilerliyor bu arada.
Hı.
Aferin yapıyorsun.
Hı.
Nasıl aa şakası yapmışım.
Anlayın ya.
Bu hanımefendi tekrar duymasına yardım edeceğimiz binlerce duyma engelliden biri ve dört yıldır annesinin sesini duyamıyor.
Oyun oynayayım ben de.
Duyuyor musun?
Bir kapat mı? Hallet.
Aa.
Niye ben hallediyormuşum?
Kaylee'ye de yardım ettik.
Ne?
Ve Sudi'ye de.
Vay canına.
Bir sürü ailenin sevdiklerini duymasını sağladık. Ama onlar bugün tekrar yardım edeceğimiz bin kişiden
Buradan çizsen.
O yüzden tamamını çizmemişsin ki.
sadece bazıları. Eski cihazların aksine insanların işitme ihtiyaçlarını analiz edip bir hasara yol açmadan duymalarını sağlayan son teknoloji işitme cihazlarını getirdik.
Dur ben şunu sana çizeyim, ondan sonra şey açacağım. Daha U getiren çizimler var mı?
Ne?
Daha U getiren çizimler var mı?
Var.
Bunun hepsini yazabilirim.
Hayır, o getirmiyor. Sadece eski Türklerle birisi mesaj olarak bize bırakmış. Ah bu.
Hayır, daha şimdi açmayacaksın ya. Dur şunu geçeyim ben. Dur dur dur.
Sende de bu bu değil mi?
Evet.
Neyse kilitliyorum bari.
Hı?
Kilitleyeyim kilitliyorum.
Benim istersen oynayabilirsin.
Yok gerek yok.
Dur.
Oo, çok güzel. <laughs>
Ne güzel.
Bismillah, ne oluyor?
Atatürk'e saygı duymaya
Niye keçiyi kadar vermiyormuşlar? Bilmiyorum. Bu mu? Başka keçi tutum. Keçi. Ne düşün? Bilmiyorum ya.
Aşkım beni seviyorsun değil mi? İtaat et, rahat et, değil mi? Sonuçta hanımcılık kazanacak, değil mi? Hav hav. Daha flört aşamasındayken ilgi duyduğumuz kişiyi doğru düzgün
Dünyadaki en tehlikeli